Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber Poppy Playtime Chapter 3 oynayacağız. Sabah sabah çekiyorum bu arada arkadaşlar videoyu. Değerini bilin. Sizin için sabah sabah video çekiyorum. Hayır, annem ve babam daha uyuyor bizimkiler. Speedrun yapacağım arkadaşlar. Speedrun yapmayı deneyeceğim. Daha önceki speedrun tam olmadı yani. Ben pek beğenmedim. O yüzden bugün de speedrun yapacağım. Buraları geçelim. Ve speedrun başladı arkadaşlar. Speedrun'ımız başladı. Haydi bakalım. Ver anahtarı. Speedrun, speedrun. Buralar bayağı bir zamanımızı alıyor. Buraları saymıyoruz. Buraları saymıyoruz arkadaşlar. Saymayalım buraları. Hadi speedrun, speed, speed. Speed olmam lazım. Speed, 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 speed. Hızlı olmam lazım. Speedrun yapıyoruz. Koş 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 koş. Hop bu bir. Burası bayağı bir zamanımızı alacak. Buraları da saymayalım. Zamanımızı alacak yerleri saymayalım arkadaşlar. Burası zaten alacak. 2 3 4 nerede? 4 4 4 4 burada değil. Yok. Nereye koydunuz abi? Arkadaşlar bence buraları saymayalım. Nereye koydunuz lan? Yok.
Bir saniye arkadaşlar, belki hepsini topladık. Ama 4 tane lazım bize. Dördüncü de yok. Yok yani, dördüncü de yok. Hep böyle oluyor arkadaşlar. Bak şimdi. Bak bir tane eksik. Nerede abi? Ben şimdi en baştan çık gir yapamam abi. Ha, buradaymış ya. Öyle bir yere saklamışlar ki. Burada süre yok arkadaşlar, bence burayı saymayak ya. Zaten burada süre bayağı bir gitti. Nereye saklamışlar abi? Öyle bir yere saklamışlar ki. Buraları zaten uzun sürecek yerleri saymıyoruz. Hadi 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 hadi. Hadi bakalım. Ver. Al. Hadi bakalım. Allah bismillah. Tamam, artık süreye devam ediyor. Yani herhalde arkadaşlar, bence süre her seferinde devam etsin. Ne olsun, speedrun yapıyoruz. Ama bu loading yerleri çok sıkıntı abi. Loading yerleri çok sıkıntı ya. Hadi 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 hadi. İşte bu. İşte bu, işte bu, işte bu. Bu arada arkadaşlar, Ayaz'la beraber Roblox'ta da bunun oyununu çekmiştik. Ama onu da Ayaz'la beraber Roblox'ta yapmıştık. O farklıydı. Ama Ayaz'la beraber belki Roblox'ta bu Poppy Playtime Chapter 1'in belki speedrun'ı gelebilir Ayaz'la beraber. Arkadaşlar, ben böyle dolanıp yapmıyorum. Ama ben böyle yapıyorum. Daha mantıklı abi ya. Daha mantıklı oluyor. Baksanıza. 2 dakikada yaptım. Atla bakayım. Hoppa. Power. Bastık. Bekleyelim. Tamamdır.
Tamamdır. Buralarda geçelim arkadaşlar. Ben geçip geleyim. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. <clears throat> Oyuncak yapıldı. Tarandı. Şimdi geldi. Gelsin arkadaşlar, speedrun'a devam ediyoruz. Böyle arkadaşlar başka oyunlarda da böyle speedrun yapmamı istiyorsanız abone olup like atıp abone ve yorumlarda yazın hangi oyunun speedrun'ı yapalım. Dark Riddle'ın arkadaşlar söyleme yapamam. Zaten oyunu bitiremiyorum. Yeni güncelleme berbat olmuş. Berbat. Leş gibi. Dark Riddle. Koş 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 koş. Speedrun yapıyoruz. Bekleyemeyeceğim. Sağ. Allah. Hadi görüşürüz canım. Çok iyi bir speedrun oldu arkadaşlar. Koş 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 koş. Speedrun burada dursun abi. Arkadaşlar burada bitirek videoyu. Yani bitirdik zaten. Bay bay.